Şimdi bu videoda ne yapacağız? Eğer senaryo yazımıyla uğraşıyorsanız ya da buna ilginiz varsa bu videoda bunun için illa özel bir programa ihtiyaç duymamanız gerektiğini göstereceğim size. Ee, sadece Microsoft Word kullanarak senaryo yazacağız. Final Draft ve Celtx gibi programlar kullanabilirsiniz tabii ki. Bunlar çok daha kullanışlı olacaktır ama bunlara verecek paranız yoksa doğal olarak kullanmanız gereken program bu. Birçok hazır şablon var Microsoft'un e, sitelerinde veya internet üzerinden ulaşabileceğiniz. Ama biz kendimiz hazırlayacağız. E, internettekiler sorun çıkarabiliyor. Yani şu ana kadar yazdığım birkaç şablonda çok uğraştırdı beni. O yüzden ben size kolay yoldan nasıl yazacağımızı göstereceğim şimdi. Bilgisayardasınız ve programı açtınız. Karşınıza şöyle bomboş bir sayfa çıkacak. Şimdi e, tıklamalarımı görüyorsunuzdur umarım. Yukarıda düzen kısmı var. Buradan hepsinin sıfır sıfır olması gerekiyor. Bütün girintiler ve aralıkların sıfır olması gerekiyor. E, bunları değiştireceğiz tabii ki birazdan ama e, manuel olarak yapacağız. Yani buradan tek tek sayılarla uğraşmamıza gerek kalmayacak. Çünkü ortalama özelliğiyle halledeceğiz. Şimdi geldik. Fontlar kısmından Calibri'yi kullanabilirsiniz. Çok daha kullanışlı bir font bence ama e, senaryo fontlarına da bakabilirsiniz. Ben Calibri'den devam etmek istiyorum. Şimdi öncelikle bizim sahneleri numaralandırmamız gerek. Sahne başlıklarının bir numarası olması gerek. E, illa zorunlu mu bu? Değil ama çok daha kullanışlı olur. Hangi sahne nerede çekilecek konusuna geldiğimiz zaman çok sorun çıkartır. Bu hem yönetmene hem işte e, oyuncuya yani sorun olur. Bu sorunun oluşmaması için, daha kullanışlı olması için başlığımızı numaralandıracağız. Şimdi on ikide yapabilirsiniz font boyutunu, on dörtte yapabilirsiniz. Şimdi şu anda bomboş bir sayfadayız. Bir şuraya nokta koyuyorum, bir de bir alt satıra nokta koyuyorum. Bu işimize yarayacak. İlk satırın şurada bakın alt kenarlıklar var. Kenarlık seçme kısmı var. Buradan alt kenarlığı seçiyoruz. Ve bu satırı otomatik olarak bir kenarlığa alıyor. Şimdi noktayı silebiliriz artık. Bunu numaralandıracağız. Yukarıda e, numaralandırma kitaplığı var gördüğünüz gibi. Buradan tabii ki bunları tercih edebilirsiniz ama şöyle yaptığınız zaman bunu kenara alıyor, biraz daha e, girinti yapıyor. Bunu şöyle engelleyeceğiz. Buna bastık. Yeni sayı biçimi tanımla diyeceğiz. E, şu an burada bir şey değiştirmemize gerek yok. Hizalandığı yeri sol diyor. Solda kalacak. Hizalandığı yeri sıfıra getirmemiz gerek. Şu şekil. Girinti var. Girinti kısmını metin konumunu da sıfıra getiriyoruz. Hatta biraz daha eksiltebilme şansımız var mı? Yok. Tamam. Artık numara satırın direkt başında olacak. Bir boşluk ya da girinti çıkıntı olmayacak. Aşağıdaki nokta bu yüzden işimize yarayacaktı. Buradan şöyle yaparsanız çünkü noktalamada gider, bir sıkıntı olur yani. Birinci sahne olarak yazdık. Diyelim İstanbul genel çekimiyle başlıyor dizimiz. İstanbul genel yazıyorum. Sahnem nerede geçiyorsa. Boşluk bırakacağız. Tamamen manuel olarak yaptığımız için her şeyi hiçbir şekilde bir programlama kullanmadığımız için biraz zor olacak. Şimdi her sahne başında böyle boşluk mu bırakacağız buradan buraya kadar? Hayır, bırakmayacağız. Şu aralık bizim işimize yarayacak. İstanbul genel çekimi dış çekim olduğu için dış yazıyoruz.
Ve gündüz mü yoksa gece mi olduğuna göre buradan değiştireceğiz. Ben gündüz olarak varsayalım. Şu anda sahnemizin başlığı hazır. Bunu yazdıktan sonra alta geçersek böyle olur. O yüzden şurada bir noktamız olsun. Biz hiç onunla uğraşmayıp direkt bu noktanın oraya gelelim. Buraya mizansen kısmını yazacağız. Ama İstanbul genel çekimlerinde genellikle e, özel olarak bir açıklama yapmanıza gerek yok. Görüntü üzerine yazı gelmeyecekse vesaire bir açıklama yapmanıza gerek yok. Zaten İstanbul çekimleri maksimum beş ya da on saniye sürer. En fazla on saniye sürer. Dolayısıyla biz şimdi şunu kopyalayacağız. Şöyle kopyaladım. Artık ben sahne formatımı kopyaladım. Buradan indik. Yapıştır dedik. İkinci sahne olarak bu numaralandırma zaten otomatik devreye girmiş olacak. Şunu da şöyle yapalım, çok boşluk kalmasın. İstanbul genel demiştik. Şimdi sahnemizin yeri değişti artık. Ee, Nergis diyelim. Nergis ev salon olsun. Şimdi sahne başlığında evin içindeki herhangi bir bölümden bahsediyorsak bunu ya salon deriz, ya yatak odası deriz, ya banyo deriz, tuvalet diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Nergis ev virgül evin iç kısmındaki herhangi bir bölüm. Bunu yazdık. Şimdi dış gün diyordu. Artık bu iç olur. Çünkü iç mekan. Nergis'in evi dışarısı olmayacağı için. Eğer bahçe ise dış diyebiliriz. Ama hem bahçede hem salonda eş zamanlı olarak bir sahne akıyorsa burada hem iç hem de dış diyebiliriz. Ya da sahne başlığında salon ve bahçe olarak belirtebiliriz özellikle. Ama şu anda bu idealdir. Alt satıra geldik. Artık sahnemizi yazmaya başlayabiliriz. Ne yazalım? Lüks, şık ve modern bir müstakil evin. Tamam. Şu anda kabataslak bir senaryo cümlesi oluşturduk. Bu senaryomuzun ilk cümlesi açılış sahnesinden bahsediyoruz. Ne yazdık? Lüks, şık ve modern bir müstakil evin alt kat salonundayız. Kamera salonu genel plan gör- görmektedir diyelim. Şimdi senaryonun dilinde arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları ayrı bir videoda daha detaylı anlatacağım ama burada da göstereyim. Ee, roman ya da hikayedeki gibi gördü, etti olarak yazamayız. Çünkü şimdiki zaman ve gerçekleşen olayı anlattığımız için senaryoda salonunda izledik, kamera salonu genel plan gördü ya da görmüştü diyemeyiz. Tamamen bu dili kullanacağız. Pencere kenarında. Tamam, şu anda biraz devrik bir cümle oldu. Bakışları dalgındır oldu mu bilmiyorum. Oldu diyelim, varsayalım. Ee, çok hızlı şu an gidiyoruz çünkü. Bakışları dalgındır dedik. Yerinde toparlanıp İçeriye bakar. Diyaloğa getirmeye çalışıyorum hızlı hızlı anlatarak. Şimdi küçük bir mizansen yazdık. Sahne başlıklarımız hazır. Açılış sahnesinin ilk birkaç saniyesini hallettik. Şimdi ortalayacağız. Karakter adını buraya yazacağız. Ee, Nergis diyorum. Nergis'in bu diyaloğu söylerken bir duygusu olmalı. Ee, bunu her diyalogda yaparsanız hoş gözükmez ve yapmamanız gerekir. Eğer belirtmeniz gerekiyorsa, bakın belirtmeniz gerekiyorsa diye tekrar ediyorum. Buraya Nergis'in duygusunu yazabiliriz. Sinirli diyebiliriz mesela. Nergis sinirlidir bunu söylerken. Ya da dalgındır ya da e, bıkmıştır, yorgundur, uykulu olur. Nergis uykulu da olabilir, sinirli de olabilir, yorgun da olabilir. Bunları hep belirtmemek şartıyla bazı yerlerde nadiren de olsa yazabiliriz. Alt satıra geçtik. Artık karakterimizin repliğini yazacağız. Ee, ne diyebilir? Mesela içeride bir çalışan vardır. Ona sesleniyor olabilir. Çalışanın adı ne olsun? Gözde olsun. Tamam. Örnek bir cümle yazdık. Geriye geldik. Bir satır daha aşağı indik. Karakter adından önce ve replikten sonra bir boşluk bırakıyoruz. Bir satır aralık bırakıyoruz. Ee, daha hoş gözüküyor. Uzun diyaloglarda karışabilir. Çünkü normal senaryo uygulamalarında diyaloglar ekranın iki yanına da uzamaz. Ortada sabit bir formatı vardır. Ama Microsoft'tan yazdığımız için diyalog da mizansen gibi ekranın tamamını kapsayacak biz yazarken. Bu durum rahatsız edici olmaması için bir satır boşluk bırakıyoruz. Tamam. Örnek bir sahne yazdık. Nergis işte çok sinirli, belli bir şey yaşamış ya da başına bir şey gelmiş ya da karakteri böyle, bilemeyiz şu anda. Nergis Gözde'den kahve istiyor ama Gözde ses vermediği için Nergis çıkışıyor. Bir işiniz yolunda gitse şaşırırdım zaten, Gözde diye bağırıyor. Ee, cümlelere çok dikkat etmeyin. Şu anda ben kabataslak bir şey yazdım. Normalde bu sahneyi çok daha uzun bir hale getirebilirdik tabii ki. Şu an geçiştirdim bayağı. Yani format bu arkadaşlar. Böyle böyle yüz sayfaya kadar çıkarabilirsiniz. E, dizi senaryoları zaten yüz sayfa ile yüz yirmi sayfa aralığında olduğu için yüz yirmi sayfa falan böyle gidecek bu hikaye. Diğer videolarda çok daha detaylı anlatacağım. E, şu an ben sadece size formatı gösterdim. Microsoft'ta ne kadar zorlanmadan en basit şekliyle nasıl yapabilirsiniz bunu gösterdim. E, başlık sayfasını daha yazmamız gerekecek. Onu da ayrı ayrı anlatacağım. Tek tek anlatacağım. Eğer yararlı geldiyse teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz ve size bir yararı dokunduysa beğenmeyi unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer farklı bir format yapma biçimi de biliyorsanız Microsoft'ta, onu da yorumlarda belirtin. Çok daha rahat bir şekilde bunları düzenlemenin bir yolunu bulalım. Ama bir kere yaptıktan sonra zaten formatınız hazır olacağı için çok daha rahat bir şekilde yazarsınız. Ben e, bu formatla doksan altı sayfayı bir günde bitirmiştim mesela yazarak. Çok daha rahat biter yani. E, tabii uygulamalardan bunun süresi azalabilir. Ama Microsoft'tan da çok daha kullanışlı bir şekilde yazabilirsiniz.